Değerli izleyenler, sizler evlerinizde otururken biz de T R T Spor olarak Türk sporunun önemli isimlerini evlerinize konuk etmeyi her bültenimizde sürdürüyoruz, her programımızda. Şimdi karşımızda milli tenisçi Tuna Altuna olacak. Tuna Altuna da e, Türkiye'de tenis tarihinin en başarılı erkek tenisçilerinden biri. Öncelikle yayınımıza hoş geldin Tuna.
Merhaba Dila Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri sormalı. Sizler nasılsınız? Nasıl geçiyor bu süreç? Biraz e, neler yaptığınızdan bize bahseder misiniz?
Tabii, e, tabii iki ay boyunca hiçbir e, tenis kortuna çıkamadık. E, ben de evde çalışmak durumunda kaldım. E, fitness çalışmalarımı, kondisyon çalışmalarımı e, evde ve aynı zamanda aşağı garaja inerek orada e, çalışmalarımı sürdürdüm. E, koştum, ip atladım, e, bazı çalışmalar yaptım tenis üzerine. E, tabii bu süreçte geçen haftadan itibaren Gençlik Spor'un e, kortları milli sporcular açmasıyla beraber Enka Spor Kulübü bize kortlarını açtı. Ben de Enka Spor Kulübü'nün bir sporcusuyum. E, bu yüzden iki üç gün önce antrenmana başladık e, Çağla ile beraber ve antrenörümüz e, Bora Gerçeker eşliğinde, gözetiminde e, antrenmanlara başladık. E, yavaş yavaş antrenmanlar iyi gidiyor. E, tabii e, çok zorlamamak gerekiyor bu süreçte biliyorsunuz. Çünkü önümüzde üç dört aylık bir idman süreci olacak. E, en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz açıkçası.
Sevgili Tuna, ben biraz makarayı geriye saralım istiyorum. Şimdi seninle ilgili baktığımızda tüm yaş gruplarında Türkiye şampiyonluğun, Davis Cup oyuncumuzsun, Challenger çiftler şampiyonusun, aynı zamanda da A T P çiftler finalistisin. Ee, bu seriyi tamamlayan Tuna'nın, yirmi beş yıldır yaklaşık e, raketi elinden bırakmayan Tuna'nın ilham kaynağı neydi?
E, açıkçası benim babam e, eski tenisçiydi, yani profesyonel değildi, bir veteran oyuncusuydu. Ben de e, açıkçası kortta doğdum diyebilirim. E, iki yaşından beri kortlardayım. E, annemle babam tenis oynardı. Ben de onların toplarını toplardım. E, ondan sonra profesyonel olmaya karar verdiğimde Enka Spor Kulübü'ne gittim. E, yani yaklaşık altı yaşında başladım diyebilirim. E, bugün otuz bir yaşındayım. yirmi beş senedir e, korttayım. E, tenisle iç içeyim. E, hayatım e, tenis olmuş. Hayatımı e, tenisten kazanıyorum diyebilirim. E, tenis bizim için bir hayat stili, bir hayat e, yaşamımız bizim. E, o yüzden e, tenisçi olmak çok güzel bir şey. E, bütün sporlar arasında aslında tenisin en cazibesi yüksek olan spor diyebilirim. E, hem estetik olarak çok güzeldir, hem de bütün vücudun bütün yerlerini çalıştırır tenis. O yüzden herkesi aslında tenis oynamaya davet ediyorum burada. Hem gençleri hem e, ileriki yaşları. Çünkü bunun bir yaşı yok. Yani beş yaşında başlayıp doksan yaşına kadar oynayabilirsiniz. O yüzden tenisin böyle bir güzel avantajı var.
Ee, peki sen tenisin dışında neler yapıyorsun? Tenise döneceğim ama onun dışında herhangi bir alanla ilgileniyor musun? Bunu da merak ediyoruz.
E, yani şu anda tabii milli tenisçiyim, e, profesyonel tenisçiyim. E, çiftlerde e, Türkiye'de bir, bir numarayım e, açıkçası. Ama e, bunun dışında tabii bir çok zor, bunun dışında bir çalışmak, yani bir iş açmak veya kurmak, onun başında olmamız lazım. Ve biz her hafta yurt dışına turnuvaya gidiyoruz. Tenisin en büyük e, özelliği her hafta dünyada turnuvaları gezerek puan toplayıp dünya sıralaması ilerlemek. E, o yüzden ben her hafta yurt dışına giderken bir iş sahibi olmak da çok zor. Yani şöyle düşünün, milli bir futbolcuya gidip e, hem şu işi yap hem de gel burada akşam e, Fener, Galatasaray, Beşiktaş maçını oyna diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. O yüzden bizim de işimiz böyle. Profesyonel olduğumuz için tenis oynuyoruz. Tek işimiz bu.
Peki idolün kim ya da hayranlık e, duyduğun bir isim var mı Tuna?
E, eskiden Juan Carlos Ferrero vardı. Oyun stilini çok beğenirdim. E, tabii bu dönemde söylersek e, Federer tabii çok büyük bir yıldız. E, Djokovic e, çok büyük bir yıldız. E, bunları da aslında her zaman izliyorum. E, onları örnek alıyorum diyebilirim açıkçası. Ama e, kendi oyunuma daha yakın olan e, Juan Carlos Ferrero, İspanyol.
Peki Tuna, Novak Djokovic demişken Novak Djokovic'in kardeşi Marko ile çiftler oynamıştın ama sanıyorum o sporu bıraktı. İletişiminiz sürüyor mu ya da sizin Djokovic'le bir tanışma fırsatınız oldu mu o süre içerisinde?
Evet, Double'da Future turnuvalarında hem yarı final, final oynama başarısı göstermiştik. Marko ile, Marko Djokovic ile. E, o sene beni iki bin on beş iki bin on altı senelerinde iki sene Londra'da düzenlenen Dünya İlk sekiz turnuvasına davet etmişti. E, Djokovic'in locasına izleyecektik. Fakat ben o dönemde yurt dışında turnuvadaydım. E, ona iştirak edemedim. E, fakat Marko da çok iyi bir tenisçi. Tabii abisinin dünyanın en büyük e, starı olmasından dolayı e, onun devam etmesi biraz sıkıntılı bir süreç yaratmıştı onun için. Ee, biraz erken yaşta bıraktı benden çünkü bir iki yaş küçüktür Marco da. Ee, o yüzden onun öyle bir dezavantajı oldu. Aslında hem avantaj hem dezavantaj yaşadı hayatında. Ee, ama son dönemde e, tenise tekrar geri döndü. Umarım onunla da tekrar e, double oynama, çiftler oynama fırsatı yakalarız.
E, Aynı zamanda Albert Costa'yla da çalışma fırsatı bulmuştun değil mi Tuna?
Evet, e, ben iki bin yedi ve iki bin sekiz yıllarında Barcelona'da yaşadım. İspanya Katalan Tenis Federasyonu'nun kurduğu çok büyük bir akademi vardı. Bütün İspanya'nın hemen hemen en iyi tenisçileri orada birleşiyordu. Ben de oraya bir üç dört aylığına hep kampa giderdim. Orada da Albert Costa, yani Roland Garros şampiyonu, tekler şampiyonu bizim baş antrenörümüz olmuştu. Onunla beraber dört aylık bir çalışma fırsatı bulmuştum. Albert Costa aynı zamanda İspanya Davis Cup, yani A milli takım antrenörlüğünde Nadal'ın da antrenörlüğünü yaptı. Ondan da çok büyük bir tecrübe kazandım.
E, o tecrübeleri yıllar içinde e, kazan, e, kazanarak e, e, işte bu yaptığımız başarıları elde etmeye çalıştık açıkçası.
O dönem zaten Tuna İspanyol teniste çok başarılıydı. Albert Costa'dan sonra, iki bin beşten sonra sanıyorum e, Nadal gelmişti değil mi?
Evet.
Son olarak Tuna, e, izleyenlerimize bir mesajın var mı?
Evet, evet.
Onu da iletelim. Vaktimiz de kısıtlı, biz de bültenimizi noktalayalım mesajınla birlikte.
Tabii yani bu korona günleri hepimizin hepimiz için çok zor geçiyor. E, bence sosyal mesafeyi korumakta zaten yarar var. Söylemeye gerek yok ama dışarı çıkmamakta da yarar var. E, illa evde sıkılıyorum gibi bir şey yok. Yani hastalığı kapmaktansa evde kalıp biraz sıkılmak ki vaktinizi çok birçok şeyle geçirebilirsiniz. Film izleyerek, kitap okuyarak, kendinizi geliştirerek bu bir fırsat olarak düşünün. Ben mesela sabah uyanıyorum, akşama kadar akşam oluyor. Aa diyorum hemen gün bitmiş. Yani kendime çok meşgul edecek şeyler buluyorum. Ee, o yüzden e, siz de böyle düşünün. Hasta olmaktansa evde biraz kendinizi geliştirmeye vakit ayırın diyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Biz de sana teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için. Sağlıklı günler dileyerek hoşça kal dileyelim Tunacığım sana.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Evet değerli izleyenler, Türk Spor